Sıramızın sonuna yaklaşıyoruz. Son boşluklara da birlikte batalım. Ve bakın burada ilk başladığımız nokta. Bakın ilmeği aldığımız, yani buradaki ilk sık iğne ilmeği aldığımız nokta bakın burada belli. Şu başak noktasından da anlayabilirsiniz. İz sürme noktasından da anlayabilirsiniz. Bakın ilk noktamız bunun hemen dibi batacağımız son nokta. Bu noktaya batıyoruz. İlmek çıkardık. Diğer ilmekten kaydırarak geçirdik. Şimdi bu noktada bir tane zincir çekiyoruz. Zincirimizi çektik ve örgümüzü duvar örecek şekilde kendimize doğru çevirdik. İlmeği hafif esnetiyoruz. Buradaki zinciri bakın bir ilmek olarak vesaire saymıyoruz. Buradaki zincir yukarı çıkmamızı sağladı. Şimdi bakın kaydırma noktasına hemen dibindeki kaydırma noktasına batıyorum. Alttaki başak başak noktalar kalacak. Şu noktalar bakın. Bu noktalara dokunmuyoruz. Şuradaki kısımlar. Bakın bu noktalara batacağız bu şekilde. Ve bu noktalardan sık iğne çıkarıp öreceğiz. Şimdi buradan ilmeğimi çıkardım. Yine sık iğne. Bir sonraki noktaya batıyorum. Kaydırma noktaları tığımın üzerinde kalıyor bakın. İlmek çıkardık. Sık iğne. Bu şekilde devam ediyoruz. Bundan sonra yapacağımız yine buradaki dönüşlerde de bakın her birine bir tane batarak sık iğne öreceğiz. Ta ki son noktaya kadar. Sıramızın sonuna geldik. Burada son bir tane kaydırma noktası kaldı. Bu noktaya da batıyoruz. İlmek çıkarıyoruz. Son kaydırmada gizleme yapacağız. İlmek çıkardıktan sonra ilk başladığımız, burada bakın ilk başladığımız sık iğnenin arka tek kanadı. Şu zincirli noktayı görmüyoruz. Bakın bu noktaya ellemiyoruz. İlk sık iğnenin arka tek kanadı. Başak şeklinde duran nokta ve arka tek kanadı. Buradan ilmek çıkarıyoruz. Çıkardığımız ilmeği diğer iki ilmekten kaydırarak burada gizleme yapmış oluyoruz. Tabanımızı bitirirken ki yaptığımız işlemin aynısı. Burada ikinci sık iğneye uyguladığımız işlemin aynısı. Şimdi bundan sonra nasıl devam edeceğiz? Bakın sıramız tamamlandı. İlk sıra bu şekilde görünüyor.
Şimdi buradan sonra ilmeğimizi yine hafif esnettik. Arka tek kanadına battığımız sık iğnenin ortasına batarak ilerleyeceğiz. Sizler isterseniz başak modeli vermeyebilir, şu aralara da batabilirsiniz ya da daha farklı modeller de uygulayabilirsiniz. Ama ben bu daha şık olduğu için bunu tercih ediyorum. Bakın tam orta noktasına batıp sık iğne örüyorum. Aramızda yeni başlayanlar varsa başak modeli nasıl yapılır? Daha önce detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi daha farklı modeller de uygulamayı düşünüyorum ilerleyen günlerde. Yine bu tabanla daha farklı modellerde çalışabiliriz inşallah. Şimdi başak modeli yapalım. Sık iğnenin orta noktasına batıp sık iğne örüyoruz. Bakın V şeklinde duran sık iğneler tam orta kısmına batıyoruz. Bu şekilde çıkacak tığımız arkadan. İlmek çıkarıp sık iğne. Eliniz alıştığında oldukça kolay bir model. Bu şekilde başaklarımızı oluşturarak sık iğnelerimizi örüyoruz. Ta ki sıra sonuna kadar. Bakın burada sıra sonu belli. Hafif sola meyilli duruyor. Bu nokta bir üst sırada toparlanmış olacak. Bakın şöyle bu köşe biraz garip görünüyor olabilir ama şimdi duvarları ördüğümüzde bu noktanın toparlandığını göreceksiniz. Şimdi ikinci sırayı tamamlayalım. Birlikte üçüncü sıramıza geçelim. Bu arada artık tamamen bir tane sık iğne örerek devam ediyoruz. Bakın kaydırma noktasından itibaren sadece sık iğneler örerken, yani tabanı bitirme sırasında köşelerde 3 3 şeklinde artırmalar yapmıştık. Onun dışında hiçbir artırma yok. Tamamen hepsine bir tane batarak duvarımızı örmeye devam ediyoruz. Ta ki şimdi sıra sonuna kadar. Sıramızın sonuna geldik. Bakın şöyle duruşunu da göstermek istiyorum bu noktada. Oldukça da sert oluyor. XXL ipin görünüşünü ben çok seviyorum. Eğer sepet çalışıyorsanız bu ipi mutlaka bir kez denemenizi tavsiye ederim. Şimdi son noktalara geldik bakın. Son sık iğneme batıyorum. Sık iğne ördüm. Şimdi şöyle biraz gevşek oldu diğerlerinden. Tekrar sık iğnemizi ördük. Şimdi burada hafif sola meyilli olan sık iğne bizim son sık iğnemiz. Şimdi burada gizleme yapacağımız sık iğne bakın. Bu noktanın yine orta kısmına batıyoruz. Bu şekilde ilmek çıkardık. İlmek çıkardıktan sonra ilk başladığımız sık iğnenin, bakın ikinci sıranın ilk sık iğnesinin arka tek kanadına batıp bu noktadan ilmek çıkarıp diğer iki ilmeğimizden kaydırıyoruz. Ve bakın Sıramız tamamlanmış oluyor. Tekrar ilmeği hafif esnetiyoruz. Gelen, yani arka tek kanadına battığımız sık iğnenin şimdi burada tam orta kısmına batıyoruz. Bu şekilde ilmek çıkarıp sık iğne örüyoruz. Ve yine sık iğnelerin tam orta kısımlarına batarak başak şeklini vermeye devam ediyoruz. Bakın. Gizlemeyi de bu şekilde yapmış oluyoruz. Bakın toparlanıyor. Köşe noktası. Diğer noktalarda bu şekilde. Şimdi bundan sonra yapacağımız işlem tamamen aynı. Duvarımızı şimdi yeteri kadar yükseltelim. Sıra sonuna geldiğimizde bakın. Eğer bu noktayı kaybederseniz buraya bir çengelli iğne ya da renkli bir ip takabilirsiniz. Ama 1, 2, 1, 2, 3. sıra bakın. Üçlü sıra, ikili sıra. Bu nokta kendini belli ediyor. Ama yeni başlamışsanız mutlaka bu noktaya bir çengelli iğne takın. Son gizleme yapacağımız sık iğnenin orta noktasına batıp ilk başladığımız sık iğnenin arka tek kanadına batarak burada bir gizleme, birleştirme yapıyoruz. Bu şekilde duvarımızı yeteri kadar yükselteceğiz. Sonrasında birlikte örmeye devam edeceğiz. Sepetimizin duvarını yeteri kadar yükselttim. Toplamda 5 sıra örerek sepetimi tamamlıyorum. Şimdi bakın gizleme yapacağım. Son noktadayım. Şimdi bu noktada bakın iz sürme yaparak bu noktada bağlantı yaptıktan sonra iz sürme yaparak sepetimi bitireceğim için burada son gizleme noktasını yaptığım sık iğnenin orta noktasına batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Normal bir tane sık iğne örüyorum ve sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Bakın herhangi bir gizleme yapmadım bu son sırada. Şimdi gelen ilk sık iğnenin arka tek kanadına batıyorum. İlmek çıkar, özür dilerim. Tepe boşluğuna batıyorum. İlmek çıkardım. Diğer ilmeğimden kaydırıyorum. Sık iğnelerin tepe boşluklarına batarak kaydırma yapıyorum. Tabanda duvar çıkarken ki yaptığımız işlemin aynısı. Şimdi bu şekilde ilerleyelim. Şimdi bu noktada şu önemli. Burada küçük bir püf noktası var. Tam köşe noktası. Şöyle elimizi düzleyelim. Bu arada sepet örerken el ütüsü çok çok önemli. Özellikle böyle bir iple çalışıyorsanız, XX lace ipi gibi böyle örgülü bir iple çalışıyorsanız esneme payı çok az olduğu için mutlaka düzleyerek elinizle ilerlemenizde fayda var. Şimdi burada bakın şu nokta köşe noktası. Şu sık iğne. Şimdi burada tepe boşluğuna batıyorum. İlmek çıkardım. Diğer ilmeğimden kaydırıyorum. Şimdi köşe dediğim sıranın Sık iğnenin tam orta noktasına da batıyorum. Hem tepe boşluğuna battım hem ortasına batıyorum. Başak modeli çalışır gibi bu noktadan ilmek çıkarıp diğer ilmeğimden yine kaydırdım. Ve devam ediyorum. Sıradaki gelen sık iğnenin tepe boşluğuna batıp kaydırmaya devam ediyorum. Şimdi köşede neden böyle yaptım? Bu köşenin daha belirgin olması için. Bakın sepetiniz ne kadar bozulursa bozulsun bu köşeler hep böyle sivri kalacak. Neden? Burada ekstra bir batım yaptık. Bu nokta böyle köşeli kalacak. Şimdi devam edelim. Her bir sık iğne boşluğuna bir kez batarak kaydırma işlemini yapıyoruz. Şimdi köşe noktaya geldim ve burada bir duruyorum. Mutlaka bakın elimle el ütüsü yapıyorum. Bu çünkü göz kararı ayarladığımız bir şey. Şu sık iğne tam köşe. Şu nokta. Ve bakın bu nokta tam köşe. Bu sık iğnenin tepe boşluğuna batıyorum. Kaydırma yapıyorum. Bir de orta kısmına batıyorum. Bakın başak modeli örer gibi tam ortasına batıp ilmek çıkarıp diğer ilmeğimden kaydırıyorum. Sonra diğer boşluklara sırasıyla batarak kaydırma işlemine devam ediyorum. Eğer penye iple çalışıyorsanız bakın bu son sıra oldukça önemli. Çünkü toplayıcı özelliği var bu son sıranın. Penye iple çalıştığınız sepetiniz böyle açıldı, çok dağınık görünüyor. Bu son sırayı yaptığınızda, örneğin modelli bir sepet çalıştığınızda bu açılma olabilir. Ama bu son iz sürme sırasını yaptığınızda sepetiniz muntazam bir şekilde toplanmış olacaktır. Bakın bunu mutlaka hangi modeli çalışırsanız çalışın bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Eğer yayılma olduysa, tabi modelden modeli de bu değişebilir, bu gerekmeyebilir. Ama sepetiniz açılma yaptı, düzüyorsunuz, yine hala dalgalanmalar var sepetin duvarında. Mutlaka bunu yaptığınızda toparlanma göreceksinizdir. Bakın bu köşe püf noktasını söyledikten sonra artık sıramızı tamamlayıp son noktayı da birlikte örüp sepetimizi tamamlayalım. Sıramızın sonundayız. İz sürme yaparak devam ettik. Şimdi burada bakın şu nokta köşe noktası. Bu noktada son sık iğnemizi ördüğümüz nokta. Şimdi bu köşe noktasına tepe boşluğuna kaydırmamızı yaptık. Tam orta kısmına da batıp kaydırmamızı yapıyoruz. Şimdi burada bakın ilmek çıkarıp buradaki kaydırmayı da yapıyorum. Şimdi burada son noktaya da kaydırmamızı yaptıktan sonra ipimizden yeteri kadar kesiyoruz.
Ve tığımızdan ipimizin ucunu bu şekilde çıkarıyoruz. Şimdi daha küçük numaralı bir tığ kullanacağım. Şöyle 4 numara bir tığ. Bu ipi gizleyeceğim. Buradan bir sonraki noktadan ipimi alıyorum. Buradan geçiriyorum. Sonrasında bu ipi içeri doğru gizliyoruz. Şöyle ara noktalardan geçirerek burada fazla kalan ipi kesiyorum. Ve şimdi sepetimi elimle düzleyerek tamamlamış olacağım. Mutlaka el ütüsü yapın. Şöyle köşelerimizi düzgün bir şekilde toparlayalım. El ütümüzü de tamamladıktan sonra sepetimizi bitirmiş olduk. Bakın duvarları, tabanı bu şekilde. Şöyle iç kısmını da görelim. Yapımı gerçekten çok çok kolay ve keyifliydi. Ben burada sade bir sepet çalıştım. Herhangi bir süsleme yapmayacağım burada. Sizler daha farklı modeller, süslemeler de yapabilirsiniz. Burada önemli olan mantığını anlatmaktı. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bu arada şu mutlaka akıllara takılacaktır. XXS ipi dışında penye ipte kullanabilir miyiz? Tabii ki bu modeli birebir penye ipte de uygulayabilirsiniz. Çok da güzel olacaktır. Ribbon iple de yapılır mı diye sorular geliyor. Ribbon ipin dokusu daha farklı olduğu için ribbon ip yumuşak bir ip. Onunla sepetler biraz daha yumuşak olacaktır. Formlu böyle kalıp gibi duran sepetler istiyorsanız önereceğim ipler penye ip ve spagetti yarnın XXS ipini kesinlikle öneriyorum. Bir kez bile olsa denemenizi tavsiye ederim. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Bu arada böyle bir sepet içinde spagetti yarnın XXS ipinden bir adet kullandım. Bir adet yeterli oluyor ve birazcık da artıyor. Şöyle ipin de özelliğinden kapatmadan önce hemen bahsetmek istiyorum. 250 gram ağırlığında, 90 metre uzunluğunda. Dokusunu da zaten girişte göstermiştim sizlere. Bu şekilde herhangi bir incelme, kalınlaşma yaşamadığımız için XXL ipler gerçekten sepetlerde tercih edilebilecek çok güzel iplerden bir tanesi. Yapımı da bu şekildeydi. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.